Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Baktığımızda, Bandırmaspor'un son maçlarında istikrarsız bir performans sergilediği göze çarpıyor. Ev sahibi olmanın avantajıyla daha baskın bir oyun sergilemeye çalışacaklardır. Diğer yandan, Çorum FK'nın son maçlarından genel bir değerlendirme yaparsak, deplasmanda oynamanın zorluklarına karşın iyi bir direniş gösterdiklerini söyleyebiliriz. İki takımın da karşılıklı gol bulabilme ihtimallerine baktığımızda skor tahmininde bulunmak bir nebze zorlaşıyor. Ancak iki takımın son karşılaşmalarına dayanarak bir tahmin yürütülebilir. Tahmin 2.5 alt oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.